Görüşürüz. Ayza. Hayır. Ne oldu? Şimdi rahatlı. Öldürüyor beni. Görüşürüz. Ayza. Hayır. Ne oldu? Görüşürüz.
Şimdi rahat bu. Öldürüyor beni. Koşuyor mu? Koşuyor mu at? Koşturalım atı. Al koştur, Doru gibi koştur atı. Hadi. Doru. Hoppa. Hadi atı buraya oturtalım. Oturt buraya. Aa ne güzelmiş. Çok güzelmiş bu at. Aferin. Çok güzel duruyorlarmış. Değil mi Ayza? İneği koştur kızım şimdi. İneği de koştur biraz. Ayza, ineği koştur anne. Aferin kızıma. Nasıl güzel koşturuyor. Ne oldu? Ne oldu İnci? Kim uyuyor? Kim uyuyor? Ne? Fil nerede anneciğim? Fil nerede? Hayır, kavga etmeyin. Kavga etmeyin. Fil nerede? İnci hayır. Koştur bakalım. Koştur. Bak. Çok güzelmiş. İneğini de koştur. İneği de bakalım. Bakalım ineği de. Koştur. Aa burada ne varmış? Aa çok tatlıymış bu da. Bu da çok tatlıymış Ayza. Evet. Koştur. Koştur kızım. Aa. Koştur annem. Ay çok güzel koşuyor. Neler varmış burada bakalım, başka neler varmış. Tavşancığa bak. Çok güzelmiş bu tavşancık. Ayza başka neler var içinde? Karıştır bakalım neler bulacağız. Hadi. Karıştır bakalım. Hop. Çek şimdi. Çek bakalım şimdi. Ne çıktı? Ne çıktı aşkım?
Hadi bakalım çıkar. Tavşanı çıkar. Aa, bu da çok güzelmiş. Çok güzelmiş bu da.
Annem bu?
O tavşan. Gördün mü? Çok güzelmiş değil mi? Merhaba koca ayı. Maşa senin geldiğine çok sevinecek koca ayı, biliyor musun? Evet koca ayı. Maşa senin gelmene çok sevinecek. <laughs> Ben de Maşa'yı çok özledim biliyor musunuz? Hem de çok özledim, onun yaramazlıklarını özledim. Nerede Maşa? Maşa'yı hemen getiriyoruz. Evet çocuklar, neredeymiş Maşa? Maşa'ya arkasını dönmesini istedik. Gelir birazdan. Tamam, ben alayım Maşa'yı. Maşa ne yapıyorsun? Bana sürpriz yapacaklarmış. Arkanı dön dediler. Döndüm. Hadi gel bakalım gidelim Maşa.
Acaba ne sürpriz yaptılar? Aa.
Bak Maşa, kim varmış burada?
Aa, koca ayı, koca ayı.
Koca ayı. Koş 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 hadi koca ayına.
Koca ayı, seni ne kadar çok özledim.
Aa, gördün mü bu koca ayı? Maşa seni çok özlemiş. <laughs> Ben de onu çok özledim canım Maşa'm benim. Çok özledim ben Maşa'mı.
Oley.
<laughs>
Oley, koca ayı geldi, koca ayı geldi, koca ayı geldi, oley.
Tamam Maşa, tamam, sakin ol. Niloya sen de mi sarılmak istiyorsun? Evet, ben de sarılmak istiyorum koca ayıya. Hadi sarılın bakalım çocuklar. Koca ayı sizi çok seviyor.
O benim koca ayım.
Tamam Maşa, senin de koca ayın. Aa bakın Ayza da çok sevindi koca ayının gelmesini. Ayza da sarılıyor. Aa, Ayza istemedi sizin sarılmanızı. Çok tatlıydı ama koca ayı, biliyor musunuz? Evet, benim koca ayım çok tatlı. O benim koca ayım ama biliyor musunuz kızlar? O sadece benim koca ayım.
Ayza, koca ayımı getir.
Maşa dur dur, sakin ol. Ay ama gerçekten koca ayı çok tatlıymış. Ben de çok beğendim koca ayıyı, biliyor musunuz? Çok sevdim onu. Hep bizimle olsun, tamam mı? Tabii ki de hep bizimle olacak koca ayı. Hadi koca ayıya gidelim. Gidelim koca ayıya. Hadi geçin kızlar, koca ayıya gidin. Hemen gidiyoruz.
Koca ayımı ver.
Ayza alkışlar. Böyle böyle de yap. Böyle böyle de yap. Maşa gözlerini kapat dedim. Neyse arkana döndün. Öyle de olur. <laughs> Ya Maşa ya çok tatlısın. Hadi neymiş sürpriziniz, gösterin. Hadi çok merak ediyorum. Sürprizinizi gösterin. Tamam. Şimdi hemen getireyim sürprizimi.
Şimdi rahatlı. <laughs> Öldürüyor beni.